Merhaba sevgili büyükler, Trakya'dan Masallara hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kurşun askeri anlatacağım. Zamanın bir tanesinde oyuncakçı dükkanında böyle kurşun askerler varmış. Adamın bir tanesi demiş ki ya bu kurşun askerleri demiş beş altı tane onları demiş bana versene demiş. Ben oğlana götüreyim demiş, oğlana oyuncak oynasın onlarla demiş. Oyuncakçı demiş vallahi onlar takım ama demiş bir tanesinin bacağı yok demiş. Olsun demiş, ver demiş, sen onların hepsini aynı kutuya koy. Almış bunları getirmiş. Kurşun asker de işte baca, bacağı olmayan. Çocuk bunları kutunun içinden çıkarmış, bunlarla oynamış, kurşun askerle oynamış, işte hiç bacağı yok diye ona ayrım yapmamış. Hepsini ayrı bir sevmiş, oynamış oynamış, en son bir kutuya kapatmış. Kutudan da böyle bir aralık varmış. Sen bizim kurşun asker oradan dışarısını görebiliyormuş. Bir bakmış orada balerin bebek. Ah demiş ne güzel balerin be. De bak vallahi de bu kutudan çıkabilecek olsam kayarım ben onu demiş. Arkadaşlar demiş ya oğlum saçmalama be ya demiş. Zaten senin başına ne geliyorsa bu sapkınlığından geliyor, bak Allah bacağını aldı sen hala azıyorsun demiş be. Demiş yeğen Allah bir yerden alır bir yere verir demiş. Şimdi benim bacağım olmadığı için daha da kuvvetliyim ben demiş. O ne be ya demiş arkadaş. E sen şimdi demiş adamlar ama göremiyor. Ne yapıyor? Seni sesinden tanıyor değil mi? Neden? Gözler olmadığı için kulaklar daha iyi duyuyor. Altıncı his gibi düşün. Şimdi bende ne yok? Bacak. Ne var? Tamam demiş be, sapık sapık konuşma Allah aşkına demiş. Otur hadi. O sabaha kadar onu seyretmiş balerini. Sabah olmuş. Çıkarmış bunları kutudan, gene oynamış oynamış oynamış. Ah balerinle bunlar karşı karşıya gelmişler falan. Bu yukarıda gene kesiyor bunu. Hadi balerinden beni diyor şöyle diyor dans ettirse mans ettirse derken sıkılmış. Kurşun askeri atmış camdan dışarı. Dışarıda nasıl yağmur yağıyor? Devi su birikintisinin kenarına kurşun asker düşmüş böyle kalmış. İki gün orada yatmış. Hiç kimse gelip almamış bunu. İki gün sonra çocuklar ha demiş burada su birikintisi var. Burada demiş bir tane kağıttan gemi yapalım da yüzdürelim demişler. Kağıttan gemi yapmışlar. O çamurun içinde de kurşun askeri bulmuşlar. Onu da almışlar geminin içine koymuşlar. Öyle gemide yüzdürmüşler. Kurşun asker demiş vallahi korsan oldum be ya demiş. Gezdirmişler gezdirmişler. Sonra çamur içinde mamur içinde kurşun askeri getirmişler. Bakmış hepsi pislenmiş gitmiş. Çocuk da sıkılmış artık bu oyuncaktan. Yanan şöminenin kenarına gelmiş demiş ben bunu istemiyorum artık demiş. Atıvermiş bunu ateşin üstüne. Ondan sonra gitmiş bu balerin de istemiyorum amına koyayım demiş. Çocuk da manyak mıdır nedir ama istemiyorsan git başkasına ver. Ne atıyorsun ateşe, ne atıyorsun? Kurşun asker kurşundan böyle ufak ufak erimeye başlarken almış balerini de atmış. Balerin de kurşun askerin üstüne denk gelmiş mi? Kurşun asker bunu bir s**miş ateşin içinde. Yanıyorum dedikçe vermiş dalgayı vermiş dalgayı. Böyle masal mı olur be? İkisi de öyle eriyip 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 gitmişler. E ne anlayacağız bu masalımızdan yani? Hayır bir de ufacık çocuğa kurşun askerinin balerine olan aşkını neden anlatıyoruz be? Bacağı kopuk asker masalı nedir be ya? El kadar bebe. Ne anlayacak bu masaldan? Aşkı mı anlatıyoruz yani? Nedir yani? Kutunun içinden ona bakıyormuş da çıkmış da işte aşık olmuş da keşke işte balerinle beraber olsam en son ateşin içinde beraber. Ne bu cehennemi mi anlatıyoruz yani? Öyle millet hakkında kötü düşünürsen bak da o ipne köpek öyle düşündü bak cayır cayır yandı. Eridiler vallahi ateşin içinde diye. Ama kurşun asker mutlu ölmüş. Masalın mesajı bu. Çünkü ateşe düştükten sonra balerini de atmışlar. O erirken balerin de erimiş. Birbirlerine yapıştırmışlar gitmiş. Evet sevgili büyükler, ne anladık bu masalımızdan? Lütfen yorumlara anladıklarımızı yazalım. Ne çıkarım yaptıysak yorumlarda buluşmak üzere.